Arkadaşlar merhaba, selamun aleyküm. Sesimin, görüntümün ulaştığı bütün memleketlere selam olsun. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İyisinizdir inşallah hepiniz de. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah. Çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz. İyi, iyiyiz yani çok şükür. Bugün kabak tatlısı yapacağız arkadaşlar. Benim iki kilo kadar temizlenmiş kabağım var gördüğünüz gibi. Tavada tavam. E, toz şekerim. Toz şekeri, şekeri de arkadaşlar dilim dilim edip kabağımı e, tavanın altına dizeceğim. Her bir dizmemde e, normal standart su bardakları oluyor ya iki yüz miligramlık. Ondan birer tane toz şekeri serpeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kabağımızı ikişer, üçer parmak genişliğinde veyahut ikişer parmak genişliğinde kesip şu şekilde mesela şöyle şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi tavaya dizeceğiz. Tavamızın altına ya da tenceremizin hiç fark etmez arkadaşlar. Bu şekilde şu sırt kısmı var ya arkadaşlar, hani iç kısmı değil, şurası şu şekilde dizilecek. Hani bunun için önemli olan püf noktası odur. Yine aynı şekilde diziyoruz. Arkadaşlar tavamızın altını dizdikten sonra iyice şu ara yerlerde kapatalım. Birkaç tane bırakalım. Şöyle standart bardaklarımız oluyor ya iki yüz miligramlık. Onu şu şekilde her tarafına alacak şekilde şekerimizi serpelim.
Tekrardan üzerine aynı şekilde geçeceğiz. Arkadaşlar yine ikinci katı serdim. Toz şekerini serptim. İkinci katı yine aynı şekilde kabaklarımı dizdim. Yine aynı şekilde yine bir su bardağı şeker serpiyorum üzerine. Bu böyle devam edecek arkadaşlar. Hani kaç kat serperseniz, ben şimdi şu anda kabağımı akşamdan şekere şekeri serpip kapağını kapatıp buzdolabıma bırakacağım. Yarın sabah pişireceğim Allah nasip ederse inşallah. Eğer sizin de vaktiniz varsa siz de öyle yapın. Böyle yapıldığı zaman reçel daha kıvamlı oluyor. Reçel değil pardon arkadaşlar. Ee, kabak tatlımız daha kıvamlı oluyor. Daha güzel oluyor. Ama eğer ki hani vaktimiz yoksa da iki üç saat öncesinde mutlaka şekere yatırıp da böyle bir o şekerde kabaklarımız iki üç saat beklerse daha güzel olur. Şimdi ben bunun üzerine tekrardan bir kat daha sereceğim. Her bir katı arkadaşlar kaç kat sererseniz e, o serdiğiniz katın üzerine kabaklar dizin arkadaşlar. Arkadaşlar benim kabağım tamam. En üstte bir buçuk su bardağı şekerimi yine ekledim. Kabağım hem çoktu diye. Bu arada şunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Eğer ki hani şekerli daha çok seviyorsanız, ben şu anda mesela bir su bardağı döktüm. Siz her bir kata ya da iki katta bir, bir buçuk su bardağı olarak dökebilirsiniz. Ya da bir su bardağı, yarım su bardağının yarısını kadar. Arkadaşlar öyle de yapabilirsiniz. Şimdi ben bunun kapağını kapatıp buzdolabına bırakacağım arkadaşlar. Yarın sabah kalktığımızda beraber Allah nasip ederse pişireceğiz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlar. Kabağımızı akşamdan halletmiştik sizlerle beraber. Ondan sonra şimdi kalkıp kabağımı ocağın üzerine bıraktım. Bak görüyor musunuz arkadaşlar nasıl sulanmış? Hiçbir şekilde ben bu kabağıma su katmadım. Hiçbir şekilde arkadaşlar. Kabağım kendi halinde sabaha kadar kaldı, sulandı. Ben şimdi bu kabağıma bir tarçın, beş altı tane böyle şu kadar karanfil ve yarım fincan arkadaşlar zeytinyağı. Yarım fincan bile değil. Küçük fincanların yarısının yarısı diyelim. Üzerine gezdireceğim. Bu zeytinyağı da arkadaşlar parlaklık vermesi için.
Ve kapağını kapatıp bunun pişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Hep birlikte yine bakarız. Arkadaşlar saat dokuzdu bıraktım ocağımın üzerine kabağı. Yaklaşık şimdi şu anda saat on biri yirmi geçiyor. Ocağımın altını kapatacağım ve ben bunu soğumaya bırakacağım. Bir de arkadaşlar kabak tatlısı yaptığınızda şu kapağını aldığımızda suyu var ya, hani buharlaşan suyu. Bunu direkt alıp da içine dökmeyin. Her seferinde, her kapak açışında bunu lavaboya döküyoruz suyunu. Lavaboya döktüm suyumu. Arkadaşlar siz de farkındaysanız kabağı pişirdiğiniz zaman şu şerbet kısmı var ya, hani kendi suyunu saldığı şerbet kısmı. O böyle göz göz olacak arkadaşlar. Göz göz olduğu zaman o zaman anlarız ki bunun şerbeti baklava şerbeti gibi olmuş. Bal gibi olmuş. Daha artık bu tamam arkadaşlar. Bunun altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Soğuduğunda sizinle birlikte servis yapacağız. Arkadaşlar benim kabak tatlısı bitti. Soğumasını bekledim. Ertesi gününe de bırakabilirsiniz. Şimdi kapağımızı açalım. Ve sizin de gördüğünüz gibi bu kapağımı tarçınlarını alalım arkadaşlar. İçindeki karanfil atmıştık. Siz de hatırlarsanız tarçın atmıştık. Kabaklarımızı arkadaşlar hiçbir şekilde dağılma olmadı, bozulma olmadı. Yani verdiğim süre boyunca siz de aynı şekilde karıştırmadan, sallamadan kaynatabilirsiniz. Ee, dün dediğim gibi şerbeti göz göz olacak arkadaşlar. Baklava kaynatıyoruz ya, o şekilde şerbeti göz göz olduğunda hani bileceğiz ki tamamdır bizim bu tatlımız. Arkadaşlar şerbetimizi de alıp üzerinde gezdirelim. Eğer şerbetini hani seviyorsak, şerbetli olmasını istiyorsak, biz öyle sevdiğimiz için ben bırakacağım az da olsa. Ve üzerine arkadaşlar tahin. Sevdiğimiz kadar, hani damak tadımıza göre. Arkadaşlar ben cevizi tüm tüm olarak bırakacağım. Hani bu size kalmış bir şey. Ezerek de bırakabilirsiniz. Ondan sonra tavada biraz böyle e, kavurduktan sonra da bırakabilirsiniz. Susam da serpebilirsiniz arkadaşlar. Hani bu sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Ben bugün tümden bıraktım. Bu şekilde.
Bugünlük benden bu kadar. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Yapanların ellerine sağlık. Tavsiye etmeyi, tavsiye ederim yapmanızı arkadaşlar. Pişman olmazsınız kesinlikle. Rabbime emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun tekrardan.